Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Yine bugün karşınızda değişik bir video ile olacağım. Oyma bağlama teknemiz var bir tane elimizde. Bu zamanında kavala geçme olarak bağlama yapılmış. Yapılan yanlışlardan birisine değineceğiz bugünkü videomuzda. Eğer oyma bağlama yaptırıyorsanız mutlaka kurt ağzı geçim isteyin yaptırdığınız ustalardan. Çünkü kavala geçmelerde oyma dutların boğazında en fazla şurada 1 santim içerisinde bir, hatta bazılarında yarım santim bile olabiliyor. Bir kalınlık kalıyor. Bu kalınlık da kavala geçme için yeterli değil arkadaşlar. Kavala geçme yapıyorsanız da en azından ileride bir 5-6 santim ileride bırakmaları gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi burada ucu belli. Kavala geçme yapılmış ve tam boğazdan sıfırlanmış. Ve bu en ufak darbede kırılmaya mahkum bir bağlama. Kavala geçme yaparsanız bağlamalarınızda olacak sonuç bu arkadaşlar. Buna yapacağımız işlem şöyle. Elimizde yine bir çok eski, en az bu bağlama kadar eski bir bağlama sapımız var. Bunun da teknesi paramparça olmuş gördüğünüz gibi. Böyle sapı kalmıştı. Bunu saklıyorduk. Ucunda burgularımızı işte boyuyorduk. O şekilde duruyordu şimdiye kadar. Çok kuru bir bağlama sapı. Bu uzun sap bağlama. Biz bunu kısa sap yapacağız. Uzun sap olması da bizim için avantaj olacak. Çünkü bu bağlamanın klavyesini mastara ve eşil payına getirmek biraz zor olacak. Öncelikle teknemizin kapağını biraz oyacağız şuradan. Bağlamanın kapağını zaten değiştireceğiz biz. O yüzden ziyan edeceğim ben. Şöyle takozu içine sığdıracak kadar bir pay açmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Takozumuzu bunun içerisine yerleştirmeye çalışacağız. Biraz zor olacak ama bizi uğraştıracak biraz. Ama bu bağlamayı da ziyan etmek istemiyorum ben. Teknesi çünkü çok güzel, çok kaliteli bir tekne. Bakalım daha açmamız gerekecek mi? Yani bunu buraya oturtmamız gerekecek. Azıcık daha çalışmamız rahat olsun diye şu taraftan biraz daha alacağım.
Evet, takozumuzu temizledik. Takozumuzun boğazını 2,5 santime kadar düşürttüm ben. Bağlamamızın boğazı da 3 santim kadar. Artık bu şekilde bunu biz buraya montaj etmeye çalışacağız arkadaşlar. Önce takozumuzu iyice temizleyelim. Çok eski bir takoz olduğu için yeni bir takoz yapmak istemedim. Yani kuru, bayağı bir kuru takoz. O yüzden bunu kullanmak istedim. Bakalım, olmasa da yeni bir takoz yapacağız. Bu perdeler işimize yaramayacak çünkü. Şöyle güzel temizleyelim. Dökülen yerleri. Evet, şimdi buradan bir ölçü alacağım ben. Ve içine oturacak kadar kısmını, şu kadar kısmını şöyle şuradan indireceğim. Ve yanaklarından da bağlanmanın teknesini oturtturmaya çalışacağım bunu. Üç tarafından yine bunu düşürteceğiz. Aynı şekilde. Bunu makinede değil de elde yapmak istiyorum. Çünkü fazla kaçmaması gerekiyor bunun. Biraz da geriden aldım.
Yavaş yavaş alıştıracağım. 1-2 milim yine pay bırakarak şöyle aynı şekilde arka kısmından da şöyle 3-4 milim oturması için düşürtmemiz lazım. Şöyle aynı hizadan yaparsak daha da güzel olacak. Kavala geçmelerde kalınlık zaten 13 milim oluyor. Biz bunu 2,5 santime kadar kalınlaştırmaya çalışacağız. En son 2 santim gibi herhalde alıştırdıktan sonra kalsa bile kavala geçmeden daha kalın bir et kalması gerekiyor. Ona göre bir düzenleme yapacağız. Şimdi şeritle ben bu kestiğimiz kısımları çıkartmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, şurayı ben bir yarım santim kadar fazla indireceğim iki taraflı. Buraya ters suyu ters olan akgürgen parçası koyacağım iki tarafa da. Çünkü suları ters olduğu zaman daha çok dayanıklı olacak. O yüzden ben buraları biraz daha indirip buralara ters sulu ağaç koyacağım. Yani suyu ters olan akgürgen parçası koyacağım.
Evet, bu yöntemle şimdi bağlamanın boğazını kaya gibi daha sağlam yapmış olduk. Bakalım şimdi arkadaşlar. Bayağı bir daha 1-2 milim daha payımız var. Alıştırma payımız. Onu da teknenin boğazını açtıktan sonra yapacağım ben. Bu arka kısmında da bayağı var. Bakalım. Evet. 2 santime kadar yolu var. 2,5 santim. Buradan 2.7 geliyor. Bağlamamızın boğazını da açalım. Ondan sonra orayı da indireceğiz. Şimdi şöyle bir kendimize yol belirleyelim. Kalemimiz burada. Şu kadar pay kalacak şekilde öncelikle bir açalım. Bakalım ne kadar oluyormuş. Yani 2 santim, 2 santim gibi açabileceğiz. Evet. Evet, teknemizi de bu şekilde sabitlemiş olduk. Bize bir müddet rahatlık sağlayacak. Gitgide şöyle biraz oval şekilde almaya çalışacağım orayı da. Bir şöyle bakalım bakayım. Hoş görünecek mi? Yani evet, yerine oturmaya başlıyor.
Son tesviyelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Takozumuz %99 oldu. Çok da güzel yerine oturdu. Evet sevgili arkadaşlar. Bağlamamızın takozunu boğaza göre alıştırdık. Şuraya iki tane karşılıklı akgürgenden suları ters parça yapıştırdık. Boğazımız arkadan 2.2, yanlardan 2.1, 2 santim yani kavala geçimden daha kalın bir şekilde böyle alıştırdık. Gördüğünüz gibi boğaza da tam oturdu. Çok az bir şeyde tutkal payımız da var. İnşallah Allah'ın izniyle de bu şekilde bu bağlamamıza ikinci şansı tanıyacağız. Sap mastarını ben klavyeye sabitleyeceğim iskenceyle. Kaymaması için. Şöyle bakalım. Kapağımızı da sökmemiştik. O da bize fayda sağladı. Mastardan kaçmaması için iyi oldu. Şöyle tuttuğumuz zaman tel deliklerimiz yerinde. Bu mastarı kaçırmadan eşik payını da ayarlayarak şuraya da bir bant atalım. Buradan da kaçmasın. Evet. Hem mastarımızı ayarlayacağız yapıştırırken hem de eşik payını ayarlayacağız. Mengenemizi de iyice sıkıştıralım. İkisini birden yapacağız. Bunun üzerine daha sonra zaten klavye atacağız biz. Ona göre ayarını yaptım. Şimdi tutkallayabiliriz. Evet. Daha sonra yine destekleriz. Evet, birkaç saniye böyle bekleyeceğiz. Sanırım donmuştur herhalde. Evet, yapıştırma işlemini yaptık şimdi. Tabii şu anda tutturduk sadece. Ben onu destekleyeceğim. Kenarlarından yine ağaç tozuyla birlikte boşluk kalan yerlere macun yapacağım. Şuradan baktığımız zaman yani çok küçük açıklıklar var. O kadar da normal yani. Buraya bir tane bilezik döneceğiz sonra. Olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde ben bunu bırakacağım. İyice sertleşsin. Bakalım yarına nasıl olacak.
Ondan sonra kalan işlemlerini de macunlarını da yaptıktan sonra kapağını takarız beraber birlikte. Klavyesini koruruz ve sazımızı devam ettiririz. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Cümleten hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.